Canlı yayında kimse gelmiyor hiç anlamadım. Ha. Hey, ne oldu? Ha. Ha, tamam. Al şunu git, al şunu git. Al şunu git, canlı yayındayım. İyiyim be Alefe. Geldin sen de canlı yayına. Onun. Of, milli takım tek. İyiyim Alefe. Lan milli takım teklifleri var Türkiye. Kabul ettim. Türkiye. Uf be, kadroya bak. Burak Yılmaz var. Ozan Tufan var. Zeki Çelik var. Of of. Hakan, Cenk. Vallahi Hollanda'nı kabul etmezdim. Tunus zaten çok kötü. Yeni Zelanda geri zekalı. Meksika oynamayı bilmiyor. Asrın ata Fortnite diyorsun da çok kötü kasıyor. Yani nasıl diyeyim? E, bu canlı yayını bitirdim mi bir tane daha canlı yayın yapmamı ister misiniz? Onunla başlayalım. Size diyorum başka canlı yayın yapayım mı bu bittikten sonra? Bu arada aslında Lefe, Asrın kanka sana şey var. Okul var anasını. Bize yok. Alefe ve bana. Şimdiden biz yaz tatili yapacağız. Şu anda mı kasıyor aslan?
Neden kasıyor? İnternetinizde sıkıntı olmasın sizin. Aa, neden kasıyor ya? Call of Duty canlı yayını yapayım oğlum. Fortnite'ı bak çok kasacak, haberiniz olsun. Size bağlı ama. Ama canlı yayını bitirip şeye geçeyim mi diyorum Call of'a. Call of Duty'ye. Belki kasmaz. Diyorum ki Call of